Merhaba arkadaşlar, bu hafta yine sizlerle bir başka kodlama etkinliğiyle beraberiz. Okul öncesi dönemine ait hazırlamış olduğumuz bu etkinlikler umarım sizler için faydalı ve eğlenceli olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle geçen haftaki barış etkinliğinden sonra artık bir kademe daha zorlaştırarak kodlama etkinliğimizi resim çıkarma uygulaması yapmak istiyoruz. Yine ok yönergelerimiz olacak. Ok yönergeleriyle beraber yardımcı şekillerimizi kullanarak ortaya bir resim çıkaracağız. Karşınızda ilk etkinliğimiz. Mutlaka siz öğretmen adayları ya da veliler önceden etkinliğimizi yapalım. Çünkü bazen fazla ya da eksik ok yazmamız ya da kare sayılarını eşit bölüştürmememiz sonucunda yanlış çizimler ortaya çıkabiliyor. 10'a 8 kare oluşturarak videoda da gördüğünüz şekillerde pencereler ekledim resme. Etkinliği başlatabilirsiniz. Başlıyoruz. İlk olarak yukarı çapraz. Gördüğünüz gibi karşımıza bir adet ev resmi çizdi. Dilerseniz çocuklarımıza bu ev resmini boyatarak daha aktif bir etkinlik ortaya çıkarmış olabilirsiniz. Dediğim gibi bir taneyle sınırlı bırakmıyoruz şekil çizme etkinliklerinde. Her tür etkinlik için geçerli bu. Yine iki göz ve bir ağızdan oluşan muhtemelen yüz şeklinde bir çizim görüyoruz. Yukarıya baktığımızda çok fazla ok görüyoruz. Bakın 2, 2 tane yukarı, devamı geliyor çizimlerimizin. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi dilerseniz sayılı, dilerseniz şekilde devam ettirebilirsiniz. Bu tamamen etkinliği yapacağımız kişinin okuma yazma becerisiyle alakalı bir durum. Dilerseniz etkinliğimize başlayalım. 2 adet yukarı ok.
Evet, karşımızda tatlı tatlı bir yıldız karakteri var. Dilerseniz bu yıldız karakterini istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Yani çocuklara boyatabilirsiniz daha doğrusu. Evet, şimdi karşımızda biraz daha karmaşık duran bir etkinlik var. Aslında karmaşık değil fakat kağıt boyutuna göre oklar biraz daha küçük kalmış. Siz çocuklara ortalama şu boyutlarda kağıtlara oklar hazırlayarak daha büyük görseller ile etkili bir anlatım sağlayabilirsiniz. Fakat bizim için şimdilik şu ana ızgara dediğimiz kısım önemli olduğu için buraya odaklanıyoruz. Ok kısımlarını dediğim gibi siz düzeltebilirsiniz veya bu ızgara kısmını bile daha sonra tahtaya veya farklı çizim yerlerine büyük ya da küçük ölçülerle aktarabilirsiniz. Yine ızgaramız 10'a 8 kare ölçülerinde, ortasında göz, bıyık ve diş şekilleri barındıran gayet eğlenceli ve merak uyandırıcı duruyor. Şimdi dilerseniz başlayalım. Şurada gördüğünüz gibi 2 adet yukarı çapraz. Bu şekilde karşımıza tatlı bir tavşan karakteri çıktı. Yine öğrencilerimize dilerlerse bunu boyamalarını söyleyebilirsiniz. Bu sefer daha kalabalık bir ızgara, yani kare yapısına sahip bir etkinlikle karşınızdayız. 13'e 10 karelik bir ızgarayla etkinliğimiz oldukça fazla oktan oluşuyor. Başlama noktamız da şu şekilde belirli. Dilerseniz hemen başlayalım. 3 adet sağ aşağı ok.
Tatlı mı tatlı bir balığımız ortaya çıktı. Çocuklar için bu gerçekten sihirli bir etki oluşturacaktır. Fakat tekrar söylüyorum, eğlenceli olması adına balığımızı çocuklara daha güzel bir şekilde boyatmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine basitten zor seviyeye doğru en azından çocuklar için bu şekilde olan etkinliklerle bugün tamamlamış olduk. Bu etkinlikleri daha renkli ve çeşitli yapmak tamamen bizlerin elinde. Umarım faydalı ve eğlenceli olmuştur.